Şimdi geçen dersimizde butonla LED kontrolü yapmıştık. Butona basınca LED ışık veriyordu. Bu kez potansiyometre kullanalım. Potansiyometre ile şu LED'in parlaklığını değiştirelim. Zaten bunun kopyasını aldım ben. Eski çalışma silinmedi. Şuradan pot ile LED kontrol diyorum. Çalışmanın adına. Şimdi bu butonu çıkartıyorum buradan. Bunları sildim. Bunu da siliyorum. Bunu da sildim. Potansiyometreyi şöyle alıp buraya koydum. Potansiyometrenin orta ucundan bir değer üretiyor ve 10K, 250K, 100K olabilir. Bu çok önemli değil çünkü zaten 5 voltluk enerjiyi bölerek yapıyor bunu. Ben bunu analog pine göndereceğim. Bir ucunu eksiye bağlıyorum. Bir ucunu da artıya bağlıyorum. Renkleri de kırmızı ve siyah yaptım. Buradan çıkış ucunu da alıp A0'a bağlayayım. A0'a bağladım. Bu kabloyu değiştireyim. Şöyle farklı bir renk olsun. Şimdi buradan değer okutmayı gösterelim. Sonra devam edelim. Şu buton değerini bunları silelim ya. Hiç uğraşmayalım. Şöyle silelim. Değişken kısmından butonu yeniden adlandırıp bunu pot yapalım. Potansiyometre değişkeni. Potansiyometre başlangıçta 0 olsun. Sonra potansiyometreyi buradan kaça bağlı? A0'a. Giriş kısmına geliyorum. A0'daki değeri oku. Buraya aktar. Sonra çıkış diyorum ki göreyim ne yazıyor, ne ölçmüş. Ekranda göstermek için pot diyorum. Şimdi bakalım pottaki değeri görebilecek miyim? Kaç okuyabiliyorum pottan? Simülasyonu başlattım. Şu an pottan 0 değeri okunuyor. Potansiyometrenin düğmesini çevirdiğim zaman şöyle. Bakın değerler değişiyor. Kaç olacak maksimum?
Bilmiyorum.
1023 mü?
Hayır.
Ne desin?
Erdem.
Erdem 1023 diyor. Bakalım. 1023.
Bilmiyorum.
Çünkü analog pin ne yaptı? 0 ile 1023 arasında ölçüdü. 1023 ölçtü. Şimdi ben buradan ölçtüğüm değeri bu LED'e aktaracağım. Durdurayım. Pardon, durdurayım şöyle. Çıkış pinine geldim. LED kaça bağlı? 2'ye. Bakın. Şuradan bunu 2 numarayı seçebiliyor muyum? Bakın PWM pinde 2 yok. PWM pin olması için 3'e bağlamam lazım. O zaman ne yapmam gerekiyor? LED'in bağlı olduğu yeri değiştirmem gerekiyor. Bundan 0 ile 255 arası değer atmam gerekiyor. Değil mi? O yüzden bunu 3 yapmam lazım. Kabloyu buradan çıkartıyorum. 3 numaraya takıyorum LED'ime. Şimdi kod kısmına geri geldim. Evet. 3 numaralı pinin değerini ayarla dedim. 3 numaralı pin değerini pottan gelen değere ayarla diyor. Şöyle. Pottan gelen değeri 3 numaralı pine aktaracağım. Çalıştırıyorum.
Şunu sıfıra getireyim. Bakın sıfırda. Değeri arttırıyorum. Bakın 41, 60, 80, 140. Maksimum kaç olacak bu PWM pini? Başka biri.
1,
Maksimum PWM pini 23 olacak. PWM pini 1023 olur mu? Olur mu? PWM pini kaçtı? Sıfırla PWM.
1. Ha PWM 1.
1023.
Olmuyor. Bir tane daha vardı söylemediniz.
255.
0 ile 255 olur PWM pini. Şimdi dijital çıkış pini analog pin gibi çalışıyor ya, 0 ile 255 olur. Bunun maksimum 255 olması lazım. Arttırıyorum bakın 205, 246 bakın parladı. 280 oldu. Geri sönükleşti. O zaman ben bunu maksimum 255 yapmam gerekiyor. Durduralım. Şu direnç değerim kaçmış? Bunu biraz daha düşük direnç yapalım. Daha iyi parlaklığı görün. 100 ohm yapıyorum. Daha iyi parlaklık farkını görün diye. Şimdi matematiksel işlemlerde bak şu değerini 0 ile 180 aralığına eşit olarak dağıt. 0 ile 255 aralığına eşit olarak dağıt. Pot değerini diyorum ki aldığın değeri 0 ile 255'e oranla. Ve bunu şu ekranda yazsın. Şurayı çoğaltayım. Burada yazsın. Şu potu çıkartayım. Şimdi çalıştırayım. 255 gösterdi. Niye? Maksimum 255.
Sıfırlamadınız mı sanırım hocam? Sıfır ayarlamadım.
Kısıtla. Bu değil o zaman. Ha, bak eşle. Kısıtla dediğimiz zaman 255'i geçince değeri arttırmıyor. Eşle diyeceğiz. Yani oranlayacak. Eşleyi kullanmamız lazım. Ondan yaptı. Şuraya alayım. 0 ile 255 arasında eşitle bu değeri diyelim. Şimdi deneyelim. Şimdi çalıştırıyorum.
Hocam diğerini yapmadan diğeri
Evet, diğerini yapmadım. Şimdi diğerini aktaracağım. Bak şimdi ne oldu? 71 oldu. Açıyorum. Bakın 100, 130, 160 maksimum 255'i geçmedi.
255. 255.
O aralığa oranladı. Şimdi parlaklıkta da bunu yapmam lazım. Şurayı çıkartıyorum. Bunu çoğaltıp, pardon bunu değil. Hepsini çoğaltıp, çoğaltamadım. Şöyle. Niye çoğaltamıyorum? Neyse bir daha koyalım. Tinkercad'in biraz kafası karıştı. Tekrar kod kısmını açayım.
Aa,
Evet. Kaydetmem gerekiyor. Bazen böyle kafa karıştırıyor Tinkercad.
1.
Şöyle bir kaydet tekrar açalım. Tekrar açayım.
Hocam bu hafta sonu
Yaptı ya az önce.
Evet, şimdi buradan kod kısmını açıyorum. Kenara alayım burayı. Bunu biraz büyüteyim şöyle. Kodları da büyüteyim, daha rahat görelim. Şöyle. Aralığa eşitle. Bunu çöpe atalım. Bu neymiş burada? At gitsin. Sağ tuş çoğalt. Evet, şimdi bakın kopyaladı. Eşitle. Şimdi serial monitörü de açayım. Oradan da görün. Şurayı yukarı alayım. Şunu şöyle. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın maksimum 255. Çünkü o aralığa oranladı. LED'in parlaklığını daha rahat yapayım. Bakın 127 yarı değerde. Sıfırdayken de söndü LED. Potansiyometrede LED parlaklık kontrolünü yapıyoruz. Yani ayar yapmanızı sağlıyor. Bu derste ne öğrendik? Analog değerden değer okuma, A0'dan değer okumayı 0 ile 1023 arasını gördük. PWM pin'i gördük. Dijital PWM pin'in analog pin gibi çalışan dijital PWM pin'e değer atamayı gördük. Değişkene analog pinden değer aktarmayı gördük. Bir de eşlemeyi gördük. Yani 0 ile 255'i oranladı. Bizim okuduğumuz 0 ile 1023 değerini 0 ile 255 değerine oranladı. Soru var mı?
Yapıyor.